Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbimize şükürler olsun ki bizleri muvaffak eyledi. Sabah namazını cemaatle eda eyledik. Hatmi şerifi yaptık elhamdülillah. Ya Rabbi kabul eyle. Yine Rabbimize sonsuz şükürler olsun. Başımızda Şeyhimiz Fikri Efendi olmak üzere İsmail Ağa'dan yetkililer, heyet ve Hoca Efendi birlikte Şam ziyareti oldu. İki gün ama dolu bir ziyaret oldu. Ziyaretler yapıldı. Başta e, Silsile Aliye'mizde Halid Mevlana Halbâlı Ruhu, onun kabri e, şerifi ziyaret edildi. Muhittin Arabi ziyaret edildi ve diğer ziyaret yerleri Emevi Camii e, ve diğer yetkili kimseler, hoca efendilerle görüşmeler yapıldı. Gerçekten dop dolu, feyizli, bereketli bir ziyaret oldu. Tabii ki ziyaretlerin büyük bir kısmında Yasin-i Şerif, Sure-i Celile ve dualar yapıldı. Orada bütün Müslümanlara e, umumi olarak ama ihvanlarımız sizlere hususi olarak dualar yapıldı. Rabbim dualarımızı kabul eylesin. El mektubu tasi'u ve selasun, seksen dokuzuncu mektup. Sadara eyzan ile Şeyh Muhammed El-Çetri. Bu mektup da bir öncekinde olduğu gibi Şeyh Muhammed Çetri'ye gönderilmiş. Fi beyani enne medarel emri alel kalbi. Bütün iş, işin esası, temeli, dayandığı nokta kalptir yani kalp. Bu cümleyi okurken şimdi hatırıma bir hadis-i şerif geldi. Uzun bir hadis-i şerif. El halalü beyyinun. Ama sonuna doğru şöyle bir cümle var. Ela, dikkat, uyuma. Ya uyuma derken ben demiyorum, hadisin manasında var o. Ela kelimesinde var. Yani ben hadisi tercüme ediyorum. Ela, dikkat et, uyuma, agah olunuz.
İnne fil cesedi muzgaten. Şu bedende, vücutta bir et parçası var. Bazı kimseler, şunu da söyleyeyim, bu inne fil cesedi, cesette diyorlar yani. Evet, Arapçada ceset ama bunu Türkçe ceset diye tercüme etmek yanlış. Neden? Türkçe'de ceset deyince ne anlaşılır?
Beden.
Ne?
Beden.
Beden değil, ölü ölü. Ölü beden yani. Yanlış mı söylüyorum yani? Ya ceset Türkçe'de neye söyleniyor? Ölünün vücuduna söyleniyor. O yüzden ceset kelimesini beden ve vücut diye tercüme edelim. Zaten ceset diye diye Müslümanlar ceset oldu yani. Rabbim vücut olmayı nasip eylesin. Bu da önemli bir konu. Yani nasıl e, tam ceset Arapçada geçiyor ama Türkçe'de aynı mana ifade etmiyor. Tıpkı affedersin velet kelimesi gibi. Değil mi? Şimdi konuyu dağıtmayalım. Demek ki vücutta bir et parçası var. İzâ saluha ve salaha salel cesedü külluhu. Eğer o salih, iyi olursa, güzel olursa bütün beden güzel olur. Ve izâ fesede fesede cesedü külluhu. Eğer o bozuk olursa, o et parçası bozuk olursa, şöyle bir tutam et parçası, bütün beden bozuk olur. Ela, bak demek ki önemli bir Efendimiz tekrar ediyor Ela kelimesini. Dikkat edin, agah olunuz, uyuma, iyi dinle. Ve hiyel kalbi, o da kalptir. O da kalptir. Tabi kalbin önemini vurgulayan daha başka hadisler de var ama şu anda bu hatırıma geldi. Şimdi bu da beden deyince kalp sadece, ben şu ana kadar hep şey düşünüyordum manevi açıdan. Ama kalp sadece manevi açıdan değil, maddi beden açısından da önemli yani. Bir insanın eğer kalbi sağlam, iyi olursa maddi bedeni de sağlam olur, güzel olur. Yani hadis-i şerif iki tarafa da muhtemel. E, manevi açıdan kalp masivadan kurtulmuş olursa, manevi açıdan salih olursa, o zaman insanın manevi hayatı da, manevi bedeni, manevi varlığı da salih olur. Yani kalp bu kadar önemli bir şey yani. Hem bedenimizin maddi açısından bir insanın kalbinde maddi rahatsızlık varsa e diğer bir sürü işte tansiyondu, şuydu, buydu, işte Kalp krizi falan bir sürü hastalıklar oluyor. Şu anda hatırıma geldi, bunu kısaca böyle arz etmiş olayım. Ben mektubat okurken fazla dışına çıkmak istemiyorum ama bu hadis de yine bununla alakalı olmuş oldu. Evet, işin temel esası kalbe dayanmaktadır. Ve ennehu la yuftehu şey'un min mücerredil a'mali suriyeti ve ibadati resmiyeti ve emsali zalike. Ve şunu iyi bilelim ki şeklen sureta yapılan ibadetler sırf bunlardan dolayı e, bir şey hasıl olmaz. İbadetler hakiki manada yapmak lazım. Mesela bir insan sureta da şeklen de namaz kılmış olur, hak, hakikaten de kılmış olur. E, şeklen nasıl olur? E, e, durdu işte bildiğimiz gibi Allah'a Ekber, ellerini bağladı. Rükû secde yapıyor, okuyor. Ama bütün bunları yaparken hiç Allah'ın huzurunda olduğunu düşünmezse, Cenab-ı Hakk'ı zikretmezse, e, bu namaz fıkhen sorulduğunda tamam, farz, vacip, sünnet yerine geldi. Fıkhen namaz oldu ama resmi bir namaz, şekli bir namaz oldu yani. Halbuki namaz ne için farz kılındı? Bismillah, ekimis salate li zikri. Beni zikretmek için namaz kıl. Demek ki namaz Allahu Ekber ile başlayan, Esselam ile biten, rükû, secde, kıraat neyse hepsi bir zikirdir. Bir namaz ki uyuma, Allah korusun, Allahu Ekber ile başlamış, işte sureler okunmuş, rükû, secde yapılmış ama hiç Allah hatıra gelmez. Ya Rabbi bizi muhafaza eyle. Bu şekilde namaz kılmaktan. Allah'ın emrettiği, istediği, Peygamber öğrettiği namaz bu değil yani. Bu değil. Dolayısıyla en mühim işlerimizi namazda yapmayalım. Nasıl abdest, seccade böyle bazı hazırlıklar yapıyoruz. Kendimizi ruhen de namaza hazırlayalım. En azından üç beş dakika veya beş on dakika e, dünya işlerinden kopalım. Kendimizi ruhen namaza verelim ki Rabbimizin istediği şekilde Ekimis salate li zikri. Bu ayeti unutmayın. Söyleyin bakayım. Ekimis salate li zikri. Beni zikretmek için namaz kıl. Ya.
Ya bizler muvaffak eyle. Evet. Razzakanallahu subhanahu, Allahu Teala bizlere rızık olarak lütfeylesin. Ne güzel bir dua. Amin. El-i'raz amma sivahu. Ondan başka masiva dediğimiz ne varsa hepsinden yüz çevirmek. Evet. Rabbim bunu bize rızık olarak lütfeylesin. Vel ikbale ala cenab-ı kutsihi ve ona yönelmeyi ediyor. Vecci vucuhena ila cenab-ı izzetik. Değil mi? Dua yapıyoruz. Ya Rabbi işte bu şekilde ikbali de bizlere rızık olarak ona yönelmeyi lütfeyle. Bi hürmeti seyyidil beşer. Beşerin efendisi, Efendimiz Aleyhisselam hürmetine. El muharrer an zeygil basar. Aleyhi ve ala ali salavat ve teslimat. Göz kaymasından, hani Miraç gecesinde sevgili Peygamber Efendimiz Aleyhisselam ona neler temaşa ettirildi. Ama hiç gözü sağa sola kaymadı. Onun derdi sadece Mevla. Yani artık Sidretül Münteha mekandan münezzeh. Bunun keyfesi yok. İtikadi konularda keyfe yok. Keyfeye girdin mi bütün itikadi konularda keyfe yok. Allah ve Resulü ne kadar bildirdi o kadar. Keyfe gir mesela Allah-u Teala konuşur. Allah-u Teala görür. Nasıl görür? O nasıl görür sorulmaz. Şu nasıl görüre girdin mi benzetmeye başlatırsın yani. E ne yaparsan yap işin hakikatine ulaşamazsın yani. Şu zeygi basar o Miraç gecesinde o kadar şeyler temaşa ettirildi ona ama hiç gözü sağa sola kaymadı. Mâzâgal basar ve matag ayete belirtildiği üzere hiç göz kaymadı yani. Misafirlikte de bu bir edeptir cemaat. Misafirlikte. Mesela bir yere misafirliğe gittik. Misafir odası belki evin biraz daha dahilinde olabilir. Ev sahibi seni e, alır e, kapıdan odaya doğru götürür. Götürürken de göz sağa sola kaymayacak yani. Ayak ucuna bakarak gideceksin. Seni ev sahibi götürdüğü yere kadar. Bu da bir edeptir. Buna dikkat edelim. Çünkü buna riayet etmeyenleri, ya hocam ben işte falanca evinde şunu şunu gördüm. E niye gördün? Gözün kaydı. Gözün kaymayacak.
Ayak ucuna bakacaksın yani. Olur ya senin de mahcup olacağın, onun da mahcup olacağı mahrem bir şey olabilir yani. O yüzden mümkün mertebe misafir odalarını hemen kapıya yakın yapmakta fayda var. Fazla dahile girdirmemek lazım. Evet. İşte böyle bir Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ya Rabbi şefaatine nail eyle. Salat selam onun üzerine olsun. Onun hürmetine. İ'lem, bil ki enne medarel emri alel kalbi. İşin temeli, esası dayanak kalbedir. Kalp sağlam olacak hadiste buyurulduğu üzere. Fe inkâne kalbu meftunen. Eğer kalp meftun, yani dolu ve muallak ve müteallikan bi gayri hakkı subhanehu ve teala, Allah-u Teala'dan başkasıyla alakalı ve ona ma- aşıksa, yani masivayla alakalıysa, fezalkel kalbu harabun ve ebteru. İşte böyle bir kalp haraptır. Ebter hayır ve bereketten kesilmiştir. Rabbim muhafaza eylesin. İşte bütün mesele kalbi masivadan tasfiye etmek. Tasfiye-i kulüp, tasfiye-i kalp. Kalbi safi kılmak. Çünkü kalp zaten temizdi. Ee, mesela kalbe tasfiye denir. Nefse tezkiye denir. Yani tezkiye-i nefis deriz. Tasfiye-i kalp deriz. Bunlar tasavvufta önemli ıstılahlardır. Bunları öğrenelim. Peki nefse ne diyoruz? Tezkiye-i nefis. Çünkü nefis yaratılıştan kötü. Onu temiz yapman lazım. Ama kalp yaratılıştan safi, tertemiz. Sonradan işte masiva doluyor ve onu bulanık hale getiriyor. İşte onu tasfiye etmek lazım. İşte bu da zikrullah. Tarikat derslerimde, tarikatımızda devam etmek suretiyle olur. Ya Rabbi bizleri muvaffak eyle. Evet, bu kalp haraptır. Yine mektubatta bir beyit var. Men kâne fî kalbihi miskâlu zerretin sivâ vel hakkı fe'alem ennehu meredun. Her kimin kalbinde hardal tanesi kadar, böyle güneş ışığında gözüken zerrelere hardal deniyor. Hardal tanesi kadar Allah sevgisinden başka bir şey olursa bil ki o kalp hastadır yani. Kalp hastası. Tabi manevi kalp hastası. Dedi ki hadis-i şerifte bakın, iki tarafa da muhtemel. Ve la yahsulu şey'un min mücerredil a'mali suriyeti. Sureta yapılan, şeklen yapılan amellerden bir şey hasıl olmaz. Vel ibadati rusumiyeti, yine resmi şeklen yapılan ibadetlerden hiçbir şey hasıl olmaz. Bel bilakis Burada bel kelimesiyle ilgili Efendi Hazretlerimizle alakalı bir şeyi anlatayım hocam, müsaade ederseniz. Malum bizim eski hocalarımız, Allah razı olsun, tabii hepsine özür diliyorum. Bel kelime genellikle belki diye mana veriyorlar, belki. Efendi Hazretlerimiz de bel, belki böyle şey yapardı. Biz tabii ona mektubat ve şeyle yardımcı olurduk. Çok şükür okumalarda. Efendi Hazretleri belki Türkçe'de ihtimal ifade eder. Yani belki. Buradaki bel e, idrap, yani aksini bildirmek. Ya dolayısıyla bele bilakis diye tercüme edelim demiştim. Ee, böyle daha münasip olur dedi. Tabii yine birkaç defa böyle okurken kendisi bel e, belki dedi. Ondan sonra bilakis ala kavli talu böyle <laughs> şey yapmıştı. <laughs> Bilakis. Yani bazı kelimeler Türkçe'de iyi düşünmek lazım. E, yine ben hiç elif ba bilmeyen bir şahıstan, hocam müsaade edersen şey çıkıyor mu da, e, büyük bir ders öğrendim yani. E, <clears throat> bir yerde sohbet yapıyoruz. Orada cemaat var. E, ihvan var, olmayanlar var. O günkü sohbet ayette genellikle kefere de müştak kelimeler geçti. Keferu, yekfuru falan. Ben de hep bunu küfrettiler, küfrettiler. Biz onu küfrettiler diye tercüme ediyoruz. Neyse sohbet bitti. Yanımda oturan bir şahıs, Allah rahmet eylesin, iyi bilirim. İyi bir Müslüman ama Kur'an okumasını elif bile bilmezdi. Ya demek hocam dedi, küfretmek bu kadar büyük bir günah dedi. Ben daha bundan sonra öküzlere sövmeyeceğim dedi. Ha, ben anladım ki bizim bütün o küfretme kelimelerini o nasıl anlamış? Sövmek diye anlamış. Ondan sonra ben mümkün mertebe bu e, kefere maddesi müştaklara küfrettiler değil de kafir olduğu inkar ettiler. Bu manayı vermeye çalıştım yani. Şu kellimun nas ala kadir ukulihim, insanlar anlayacakları şekilde konuş. Evet ben kefer, keferu, küfrettiler, yekfur küfrediyorlar. Ben onu o manada ama vatandaş bak ne anlıyor? Öküze sövmek anlıyor yani. Bu da önemli yani. <clears throat> Evet, e, uzatmayalım fazla. E, bunlardan bir şey çıkmayacak. Bel, bilek, e, belki dedik burada işte. Belki değil bilakis. La budde <clears throat> Min küllin min selametil kalbi. Bunların hepsinde kalbin selim olması lazım. Sanma ey hace ki senden zerrusim isterler. Yevme la yenfe'uda kalbi selim isterler. Ey kişi, zannetme ki senden kıyamet gününde altın gümüş isteyecekler. Senden kıyamet gününde kalbi selim, selim kalp. Masiva bulunmayan bir kalp isteyecekler. Buna çalışalım. Evet, kalbin selim olması lazım. Mine iltifati ila masiva teala. Allah'tan başkasına iltifat kesinlikle olmayacak. Vel a'malu salihatu el müteallikatu bil bedeni. Evet. Elleti emere şer'u bi fiiliha. Şeriatın emrettiği bedenle yapılan ibadetler. Mesela namaz. Evet. Ee, ve dava selametil kalbi ve kalbin selim olmasını iddia etmek. Yani şimdi şeriatın emrettiği beden ibadetleri, salih amelleri hani yapmak ve bir de e, selim kalp olduğunu iddia etmek. Bidun ihtiyar amali salihati, salih amelleri yapmadan, salih amel olmadan, işte benim kalbim temiz diyorlar ya, bu batılatun, böyle bir iddia batıldır. Evet. Demek ki gerekli o ibadet mutlaka yapılacak. Kema enne vücude ruhi bila bedenin gayrimütesavverin. Evet, bedensiz ruh tasavvur edilebilir mi? Bedensiz ruh. Yani ruh varsa beden olması lazım. Beden varsa ruh olması lazım. Bu düşünülemez. Fihadi neşeti bu dünyada. Bu dünya hayatında böyle bir şey yok yani. Demek ki burada şu vurgulanıyor. Salih ameller, şeriatın emrettiği salih ameller yapılmadan, tabi bu da selim bir kalple yapılması lazım. Yapılmadan kalp temizliği, kalbim temizleme, bunlar batıldır. Ve husulul ahvalil kalbiyeti ve güya bazı kalbi haller, işte kendine göre şu hal var, bu hal var. Min gayri husulil a'mali salihatil kalbiyeti, ya bedenle yapılması gerekli olan salih ameller yapılmadan böyle bir takım işte keşif, keramet, şu bu bunları iddia etmek muhalun, muhaldir, aklen imkansızdır. Ve kesirun minel mülhidin, dinden sapmış kimselerin birçoğu, birçok kimseler dinden sapıtmışlar. Yeddeûne iddia ediyorlar. Hazret dava, bunu iddia ediyorlar yani.
E, şeriata uymak yok ama kendilerine göre bir tek haller, şunlar, bunlar iddia ediyorlar. Fi haze zaman, bu zamanda. Demek o zamanda da varmış bunlar. Neccan Allah Subhanahu an mu'tekadihimül seyye. Rabbim onların bu kötü inançlarından bizleri kurtarsın, muhafaza eylesin. Bi hürmeti habibihi aleyhissalatü vesselam ve tehiyye. Sevgili Peygamber ve sellem hürmetine. Evet. Biraz uzun oldu ama hemen Risale-i Kutsiye'den de kısaca bir beyit e, okuyalım. yüz yirmi dördüncü beyit, birinci cilt. Büyük Şeyh Efendimiz şöyle buyuruyor. Huzuru daimi üzere ibadet, şeriatta iderler istikamet. Evet, biraz vakit geçtiği için sadece bir kısa bir mana verelim. Huzuru daimi üzere ibadet. Bu zatlar, bu meşayih daima huzur ile ibadet ederler. Rabbim bizi de onlarla beraber eylesin. Biz de onlarla beraber inşallah daima huzur ile ibadet ederiz. Ya Rabbi sevdir bize hep sevdiklerini, yerdir bize yerdiklerini, yar et bize erdiklerini. Şeriatta iderler istikamet. Yine bu meşayih, bu zatlar şeriatta istikamet ederler. İstikamet e, üzere bulunurlar zaten. En büyük keramet istikamet üzere olmaktır. İstikamet, Allah-u Teala'nın çizdiği cadde, yol üzere, e, o üzere e, şey yapmaktır, yürümektir. Diseler var bu bidat içre vuslat. Bilirler yok kaçarlar anla halet. Bu zatlara, bu meşayiha şu bidatı işle, bu bidatı işlemekle Allah'a kavuşmak vardır denilse, bidat işlemekte Allah'a kavuşmak olmayacak bilirler, ondan kaçarlar. Bidatla kesinlikle Allah'a ulaşılmaz. Bunlar bu halini anla. Aziz kaç ehli bidatten gidelim, Cemal Bakemel'i seyredelim. Aziz kardeşim, bidat ehlinden kaç e, ki Rabbul Cemali ve fil müşerref olalım. Hadis-i şerifte küllü bid'atin dalale ve küllü dalaletin finnar. Her bidat dalalettir, sapıklıktır. Her bir dalalet sapıklık da ateştedir. Rabbim bizleri muhafaza eylesin. Ya Rabbi bizleri daima istikamet üzere olmayı nasip ve müyesser eyle.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.